Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle güzel bir paten videosu. Çok abartmayın. Hemen paten sürmemize başlayalım arkadaşlar.
Sür sen de bir.
Duvarların Bir ayağınızda fren. Eğer onu kaldırırsanız hiçbir ayağınızda hiçbir şey olmaz.
I just wanna say, hey world, hey world, hey world, you make me feel alive, alive. Hey, my beautiful world, as the time goes by, you give me reason to live, you give me wings to fly. Hey world.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer benim videomu izlemeyi isterseniz Eylül Alya kanalını yazın ve sizlere güzel videomuzu gösterelim. Arkadaşlar, bana yorum yapmayı unutmayın. Eğer izlemek isterseniz YouTube kanalımda abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Annenize babanıza selam söyleyin. Hepinizi çok seviyorum ve hoşçakalın arkadaşlar. Mua! Mua!